Birbirine işte şipliyorsunuz falan, kadın orada isyan ediyor ama öyle komik isyan ediyor ki. Ay hiç tipim değil yani şey, ben esmer sevmem. Oradan şiplemek için diyorsunuz ki Mahir'in nesi esmer? Siz delirdiniz mi?
Canları sıkılmış.
Evet.
Eski erkek arkadaşımın arkadaşı diyorum, arkadaşım olarak görüyorum. Yapmayın bunları. Bir sürü bekar kız var. Benim niye işimi oynuyorsunuz?
Mahir'in nesi esmer diyebiliyor musunuz?
Çok ayıp diyorum.
Çıldırdınız herhalde.
Sarı saçlı yeşil gözlü.
Bence sarışın ya. Şeyda doğru diyor.
Ben sarışın mıyım?
Sarışın değil mi?
Sarışın değil, beyaz tenli. Serdar'la yan yana tutun.
Beyaz tenli.
Ya lütfen ya.
Ya Serdar'la bir yan yana tutun ha. Farkı anlayın.
Tamam Şeyda'cığım, sen kendini inandır. Tamam.
Öykü Hanım, ben de bu konu hakkında bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Yani ben Sibel'e karşı hani benim tipim değil tarzında bir cümle de kurmayacağım. Çünkü hani ben o yönde bile bakmadığım için o evreye bile getirmedim bu olayı. O yüzden bu söylemesi de bence hoş değil yani.
Evet.
Ben de
Hani şimdi Çağrı benim yakın bir arkadaşım olduğu için hani ben bunu o gözle bile bakmıyorum yani tipim mi değil mi diye onu bile şey yapmıyorum.
ben de bunları söyledim yani.
O da Mahir'e selam veremeyeceğim, yapmayın böyle şeyler.
Evet yani gene eski olaylara çevirmeyin lütfen. Bundan sonra yan yana bile gelmeyeceğim. O benim arkadaşım, eski erkek arkadaşımın en yakın arkadaşı.
Ama Burak'la gene saatlerce sohbet ettiniz yani.
işte bunu
Öyle diyecektim işte.
Bunu
Normal artık helalleştik, oturduk herkesin içinde yani.
normal şekilde sohbet ettik. Hani başkalarına da ağzına laf düşmesin diye de hani bazı şeyler de söylenilmez. Hani ben burada gelip de senin hakkında hani ben sadece diyorum benim dostumun eski kız arkadaşı, o yüzden o tarzda bir şey düşünmem aklımdan bile geçmez.
Ben o kadar bunları söylüyorum ve yeterli
Ben bunu söyledim. Ben bunu bir kere söyledim. Ben tükürdüğümü yalamam.
Konu şu şekilde açıldı.
Ne olursa olsun.
Hayır hayır, konu şu şekilde açıldı.
Sen çok yükseksin şu an, hiç öyle bir niyetle yapmadın.
Ben artık o kadar
Ben genel anlamda bu konu hakkında da bahsediyorum.
O da öyle söyleyip durdu zaten. En son çok fazla yakıştırma yapılınca dedi ki
o kadar yetmiyor ki bu söylemde. Beğenmiyorum deyince susuyorlar. Anladın mı? O bunlar da böyle değişik düşünüyor. Beğenmiyorum deyince bir daha bulaşmıyorlar. Bulaşmasınlar diye.
Bunu söylemene bile gerek yok.
Hani Mahir'le Sibel ne alaka yan yana?
Yani söylemesine gerek yok. O da biliyor gerek olmadığını. Zaten defalarca dedi Çağrı'nın arkadaşı.
Tamam, bu yeterli.
Yapmayın.
Bu yeterli. Bu insanın karakterini belirtir zaten. Hani ben bunu söyledim. Ne olursa olsun böyle bir şey olmaz zaten. Ben bunu kabul ettim. Ben Sibel hakkında...
Hangi kazanı kaynatıyorsunuz siz orada?
Vallahi ben de söyledim.
Bayağı-
Bunlar da böyle deyince yani
Ben de dedim ki herkesin beyni eşit neyse ki bu evde.
Aslında konu şöyle açıldı. Dün erkekler evindeydik ya biz. O erkekler evindeyken Mahir'le Sibel'in bir selamlaşması ve bir bakışması yakalandı. Bu bakışma üzerine biz de şu soruyu sorduk. Çağrı bu evde hiç olmasaydı, hiç siz tanışmasaydınız Mahir'le olur muydu gibisinden bana yaklaşımı güzel gelirse olurdu dedi.
Ama tipim değil de
Ya benim şu bakışlarımı ben bir tek ben fark edemiyorum ya.
Tipim de- ya tipim değil dedi. Sonra
Konu böyle oldu.
Zaten arkadaşlar,
Çağrı'nın yakın arkadaşı
Gözlük takıyorum benim bakışlarımı İlk gün Öykü, bir şey Şu-
Herkes herkes olabilir zaten bu evde. Tabii ki. Ben de buna hemfikir oluyorum Öykü Hanım. Herkes herkes de evet olabilir. %1 zaten. Biliyorsunuz malumunuz. Olsaydı da olmasaydı da değil. Yani var olmayan şeyler üzerine bu kadar çok konuşulmasını aslında istemiyorum ama ben de söylüyorum.
Evet.
Evet, her şey her an olabilir.
Evet,
Hazırlıklı olun.
Olmayabilir.
Emniyet kemerinizi takın arkadaşlar.
Şöyle bir şey var.
Bu kadar.
O ne demek?
İlk geldiği, Rotinda'nın ilk geldiği gün ben gözlük takıyorum ve benim kızla erkekler evine gelirken benim gözümü görmüşler. Benim Rotinda'ya nasıl baktığımı konuşuyorlarmış girerken. Ve gözlük takıyorum, o camın oradan görmüşler. Şimdi Sibel'e nasıl bakmışım? Kim görmüştü?
Kim demiş kanka bunu?
Azize mi bilmiyorum.
Tansu Azize.
Tansu'yla
Hayır, birisi söyledi, ikisinden biri.
Ben söylemedim.
Ben de sonra yengeci dedim.
Ben ağzımı açmadım. Hayır.
Şimdi
İkisinden biri gördü.
Orada ben ağzımı açmadım.
Peki.
Sibel olayı şimdi yarın.
Bilgehan'cığım alabilir miyim rozeti?
Tabii ki.
Nasıl geçti? Lanet falan yok.
Hiç Öykü Hanım ya, hiç lanet falan olmadı.
Aman maşallah. Çok
Nasıl olmadı ya? Ağladın işte, Gelmediğini öğrenince ağladın ya.
Yok benim şeyim olmadı hiç.
Ha.
Ondan önceydi ama.
Önceydi o ya.
Önceydi Şeydacığım lütfen.
Yapalım mı abi? Acayip
Bana çok uzun geliyor favori.
Elif de yollarda kaldı.
Geliyor Öykü Hanım.
Tamam. Yani onun da öyle bir sıkıntısı oldu.
Evet.
Üf ne özlem vardır şimdi. Çok özlemişsinizdir. Peki hadi bakalım.